Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor ya.
Alsana abicim.
Patlaktır onlar ya.
Sağ ol. Sağ ol.
Eyvallah abicim sağ ol.
Yok çekirdek yemeyeceğiz, sağ ol.
Beyler bekleyin. Ömer! Ya oğlum Deniz'le uğraşıyorum sabahtan beri. Vay efendim neymiş çocukça davranıyormuş falan da.
Sera da bana öyle bir şey dedi galiba.
Beyler biraz ortama adapte olun ya.
Oğlum bak ayık olun, burada olduğumu bilmiyor ha ona göre. Bunlar nereden çıktı? Kim haber verdi ya?
Oğlum Yiğit, Yiğit, Yiğit. Tamam arkadaşlar, tamam biraz özel hayata saygı ya. Ben size açıklama yapayım.
Ya Can yürüsene oğlum.
Ne bakıyorsun lan? Nereye getirdiniz lan?
Gel gel tamam. Buraya gelemezler artık.
Bu gece büyük gece ha geldik. Evet. Yürü, yürü. Hadi ona. Sağ olun. Sağ olun. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum biz buraya niye geldik?
Abi.
Hayır biz buraya niye geldik? Ya bir dakika anlıyorum da bak biz buraya niye geldik?
Hadi.
Hadi.
Ya tamam dur ya.
Olur mu bu iş?
Ya dur ben kendim girerim ya.
Allah! Adamı bırak. Tamam hadi.
Şey oldu ben dışarıda.
Gel gel.
Ne yaptın lan sen?
Kapıyı o zaman.
Gel otur. Sakin ol. Azman.
Azman. Ben size saygısızlık etmek istemem. Telefonunuz titriyor galiba.
Affedersiniz.
Ulan Can, ulan Can!
Tamam tamam bir şey yok ya. Var mı lan? Beni kardeşim! Aç kapıyı!
الحمد لله والله انا مبسوط جدا. ايه ده ايه ده؟ هو ايه اللي بيعمله ده؟ مش عارف حاجة غريبة.
Kelsiniz oğlum siz, kelsiniz. Yettiniz lan, yettiniz.
Öncelikle bir imzanızı alayım.
Ha tabii. Sağ ol.
Böyle üzerinize mi? Evet. Benim favorim uzun eşek. Hayran. Korkulacak bir durum yok. Gözetim altında kalsa iyi olur. Refakatçi kim kalacak?
Ne? Ben mi kalacağım refakatçi?
Babam mı kalacak?
Yok tabii ben kalırım da yani. Zaten kardeşimiz abi. Hemşireyle muhabbet neydi lan öyle? Ha? Çakalamsi.
Ya ne çakalı ya? Tatlı kızdı düğüne davet ettim. Ne alaka, daha yeni tanıştık dedi. Haklı. Ben tek gideceğim.
Dur bakalım oğlum, daha belli olmaz o işler. Kısmet. Sabaha kadar sıkılırsın. Ne yapsak şu benim filmlerden mi açsak bir tane? Puh lan sana. Puh lan kör. Açmıyorum, geber sıkıntıdan patla.
Nazlı ne yapıyorsun?
Şş, sus.
Gitmemişsin.
Gitmemi mi isterdin?
Ben bir kapıya bakayım.
Amerika! Ben dün için çok özür dilerim. Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Herhalde o anın büyüsüne kapıldım ve şey zannet...
Sera bak, aslında bildiğin gibi değil. Bak, Sera... Bekle Sera! Sera bir durur musun?
Bırak beni!
Bak ne olur ağlama, ben çok özür dilerim.
Niye Ömer? Niye özür diliyorsun? Ya bunu bile bilmiyorsun işte ya.
Beni öpen sendin, ben bir şey yapmadım ki.
Bir şey yapmadın mı? Nasıl bir şey yapmadın ya? Kaç gündür çok güzelsin. Şöyle özelsin. Hadi yemeğe çıkalım. Seni eve bırakayım mı? Bir yakınlaş, birdenbire uzaklaş. Kendini mi kandırıyorsun oğlum sen?
Peki düğüne gelecek misin?
Hoşça kal Ömer.
Hayır! Sen kimsin be?
Yedi bela Sema. Dansöz çağırmışsın.
Çağırdık da dans pisti göndermişler.
Sen ne diyorsun lan?
Kopartırım senin o dilini.
Dur, dur, dur. Tamam, tamam. Tamam, özür dilerim abla. Siz şimdi içeri geçin. İçeride bekleyin. Müzik çalınca çıkar oynarsınız, tamam?
Tamam, yakışıklı.
Tamam, tamam.
Tamam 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 abi tamam ya.
Allah Allah. Heh, gel bak hazır. Gel gel. Hoppa. Koy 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 bana da koy. Vur. Vuruyorum. Of.
Al paşam.
Ver bana bir tane daha.
Oğlum ne oldu lan?
Evlenmiyorum.
Tamam, sakin. Siz biraz az mı içseniz artık ya? Ha?
Evde oturdum sakince PlayStation oynuyorum bak. Sonra Deniz Hanım geldi bağırmaya başladı. Gerisi anlatılamayacak kadar kötü Can. Neymiş? Düğün salonu yanmış.
Oğlum bu biraz ciddi bir mevzu değil mi? Yani ne yapmayı düşünüyorsun?
Onat. Onat.
Tamam. Tamam. Yok yok. Tamam artık içmiyoruz daha fazla.
Ben niye gülüyorum?
Onat tamam sen de içme artık daha. İç, o iyi bir şey değil o kadar.
Oğlum ne yaptın lan? Can içkinin içine ne yaptın?
Oğlum son günümüz biraz eğleniriz dedim. Çok az bir şey atmıştım da ben bu kadar çabuk kafa yapacağını nereden bileyim ya?
Hayatımı istiyorum. Bir tane. Oğlum ondan istiyorum ben de.
Yapmayın arkadaşlar, içmeyin.
Bir tane. Bir tane.
Yapmayın, içmeyin arkadaşlar, içmeyin, içmeyin. Tamam Onat, Onat bak şöyle yapalım. Bir yüzünü yıka, hiçbir şeyin kalmayacak. Bak, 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 bak. Bak. Git bir yüzünü yıka, hadi. Gel abi sen.
Gülüyorum durmuyor.
Çok güzel, o yatınca geç.
Oğlum ama bir dakika ya. Nereye gidiyoruz orada da iki yer var.
Şöyle bak.
Hoppa. Yürü be.
Dur. Dur kardeşim gitme.
Oğlum ne yapıyorsun? Bir kendine gel ya.
Oğlum. <laughs> Bu halde.
Allah Allah, sapıttın iyice.
Ablacığım.
Alayınız gelin ulan! Alayınız gelin ulan!
Allah!
Alayınız gelin!
Geliyor geliyor.
Aa!
Yakışıklı. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Sen de bize katıl.
Kötü yola düştük Ömer. Kötü yola düştük.
Çıkar üstünü parlak.
Parlak?
Hemen.
Bakın hanımefendi, isterseniz şöyle yapalım. Bak şurada gördüğünüz arkadaşımız evlenmek üzere ve kayınvalidesi bir saat sonra onlar için yemek düzenliyor. Yani eğer gitmemize izin vermezseniz bu evlilik iptal olur. Ve birbirini seven iki genç bir daha asla kavuşamaz. Eğer içinizde ufacık da olsa, birazcık da olsa aşka inancınız varsa ne olur bizi bırakın gidelim.
İyi madem. Cüzdanları verin de uzayayım. Hadi.
Onat ne yapıyor abi? Yiğit dur bir dakika ya.
Onat! Can! Onat!
İyi iyi takılıyor.
İyi iyi takılıyor mu? Onlara hakikaten inanamıyorum ya. Nasıl arkadaşsın oğlum sen? Ne yapacak bu adam aile yemeğinde? Şuna bak.
Oğlum ben yemek olduğunu bilmiyordum ki. Yiğit bana söylemedi.
Neden acaba? Çünkü gelmeni istemiyordu abi.
Yiğit nerede kaldı kızım? Yoldadır anneciğim. Geliyordur.
Oğlum şşt.
Aa, babam ne yapıyor da kimle konuşuyor?
<laughs> Buyurun şurada daha gençleri var.
Aa, ne yapıyorsunuz be? Hoş geldiniz.
Dur, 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 dur. Uçmuş durumdalar, ne olur yardım et bize.
Kola var.
Tamam. Hadi, hadi, hadi. Hadi kola var.
Hadi kova yapamam.
Ulan kova senin neyine zaten? Hadi yürü. Al şunu. Şu yaptığına bak. Ulan ne konuşmadın? Görmüyor musun?
Serdar nerede?
Ne yapacağız?
Kola bulacaksınız, çikolata bulacaksınız. Biz de içeri idare edeceğiz.
Sen nereden biliyorsun kızım bunları?
Üniversite okudum lan ben.
Ya hadi, hadi. Kemal amca, Sema teyze ya nasılsınız?
Onat, Onat gel. Onat gel bak kola var, kola var. Kola var, en sevdiğin kola bak bak. Oo yarasın aslanım. İlk bitiren kazanacak. İlk bitiren
Ya vallahi yıllardır hep aynı şeyi içiyorsunuz. Vallahi maşallah.
Üniversite simini göstereceğim.
Ömer.
Sema teyze.
Dur. İpek. Onat tut.
İpek, konuşabilir miyiz?
Ne var sapık?
Bak ben seni hala unutamadım.
Aferin sana. Dünyadaki son erkek olsan yine sana bakmam.
Aman dünyadaki son erkek olsam ben de sana kalmam herhalde. Ya o herifle nasıl birlikte oluyorsun anlamıyorum. Aptalın teki üstelik seni sevmiyor da.
En azından bırakıp gitmiyor.
Kim bırakıp gitmiş? Esas sen haber vermeden beni o parkta terk edip gittin be.
Ne diyorsun sen ya? Ben seninle parkta buluşacağımızı sanıyordum. Sırama not bırakmıştım. Başka bir yerde buluşacağımız yazıyordu. Sabaha kadar seni orada bekledim, gelmedin. Bir daha da yüzüme bakmadın. Bırakıp gittin beni.
Besim yaptı. Başkası olamaz. Ben seni asla bırakıp gitmezdim, inan bana.
Yalancı.
Oh, üstün çok kirlenmiş ona. Ne çok sıcak.
Oğlum bırak beni, su içeceğim.
Bir dakika şimdi iki tane kocaman kızınız var. İrem.
Dur, nereye gidiyorsun? Daha sana kedileri göstereceğim bak. Kediler.
Bana bak, siz bir şeyler karıştırıyorsunuz. Neydi o hem gazetedeki resimler? Ha?
Çocukları rahat bırak kötü Sema.
Sen sus kılıbık. Deniz, bunlar geçen gün kerhaneye gitmişler. Haberin var mı?
Var tabii ki anneciğim.
Ama Yiğit gitmemiş, sen merak etme. Hadi gel biz oturalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ya şuraya geldim, şu kıyafetinizden gözümü alamıyorum. Gerçekten ne kadar güzelsiniz ya.
<laughs> Evladım al götür senin olsun.
Artık yemeğe geçebilir miyiz? Bırakın beni ya.
Gel annem, gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Seni çok seviyorum.
Gittiler mi?
Gittiler. Bugünün hiçbir açıklaması yok. Olanlar için hiçbir mazeretim de yok. Eğer benimle evlenmek istemezsen inan bunu anlarım.
Bilmiyorum. Yani bu olanlara hala inanamıyorum.
Ben düğünü yapacağımız yeri aradım. Düğünü aynı dekorla bahçeye kurabileceklerini söylediler. Hani filmlerdeki gibi. Deniz, bak sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum ki istediğin gibi adam olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi. Yeter ki bugün için beni affet. Lan bunlar burayı nereden biliyor be? Nereden biliyorsunuz burada olduğumuzu?
Abi bir mesaj attı adresi, biz de geldik.
Ha, geç. Lan dur, hepiniz değil be, bir durun. Geç geç.
Ara. Birisi mesaj atmış burada olduğumuzu.
Ne var oğlum? Ben atmadım ya, Allah Allah. Benim değil o. Kimin telefonu bu ya?
Can yeter. Tamam sen gidebilirsin.
Tamam lan ben attım. Allah Allah, ne yapayım yani? Ünlü falan olamadım bir türlü. Kariyer mariyer hiçbir şey kalmadı ortada. Bok gibi rezil bir hayatım var. Belki buradan yürürsem yürürüm dedim. Ne yapayım?
Lan senin hayatın rezil diye benim düğünümü mü rezil ediyorsun sen?
Yenge kusura...
Lütfen duymak istemiyorum. Bir süre görüşmesek daha iyi olacak. Sen büyüyene kadar.
Ben hayatımda senin kadar düşüncesiz, boktan bir dost daha görmedim.
Oğlum bunun dostlukla ne ilgisi var lan? Ben sadece biraz eğlenelim diye...
Eğlenmek mi? Ne eğlenmesi lan? Senin eğlence anlayışın bu mu? Ulan adamlara tamam ya sakin verdin. Serdar hastanede millete rezil olduk. Ulan az kalsın düğünü iptal ettireceksin. Beyinsiz.
Bu geceyi benden saklayan kimdi peki?
Ulan al! Al saklayamadıysan oldu. Hale bak!
Ömer bak benim üzerime gelme.
Ulan üzerine gelsen ne olacak? Yaptıklarını görmüyor musun?
Oğlum bak asabımı bozuyorsun benim ha.
Ulan asabın bozulsa ne olacak lan?
Hep ben suçluyum.
Ne yeter lan?
Hep ben suçluyum. Gel kavga edelim o zaman. Gel o zaman. Allah Allah.
Alo bilirim ben.
Lan yeter! Abi bakın tamam. Bugünü bitirelim artık. Yani unutun bugünü. Başka yapacak bir şey yok. Yarın evleniyorum. Neşeli olmamız lazım. Lütfen rica ediyorum. Can hadi lütfen sen de şu yüzükleri ver bana. Onları arada kaynamasını unutmayayım.
Hangi yüzükleri?
Ne demek ne yüzük? Can, yüzükler var ya bir arkadaştan aldığın hani pahalı olacaktı, ayarlayacaktı bana.
Ya abi ben...
Can, Can tamam. Senden bir şey rica ettim.
Ya biliyorum.
Can, bitirmedim, dinle beni. Sana bir tek şey için güvendim, o da yüzükler için. Bütün bu maskaralıkları yapacağını araya bir kardeşini sıkıştırsaydın ne olurdu?
Oğlum.
Can, suratını dahi görmek istemiyorum lütfen. Şimdi çık git.
Oğlum abartma.
Can! Can çıkar mısın lütfen ya?
Oğlum saçma.
Can rica ediyorum lütfen git. Yüzünü görmek istemiyorum şu an.
Bir kız için amma dayak yedik lan.
Aşığım oğlum Deniz'e. Evleneceğim onunla, görürsünüz. Kız kardeşi de varmış. Siz de ona salça olursunuz. Hem hatıra oldu be. İleride çocuklarımıza anlatırız.
Dost kalacağız değil mi lan? Dağılmayacağız. Oğlum biz dost değiliz ki. Kardeşiz lan.
Hem dağılsak bile Onat bizi toparlar.
Selam, mesaj bırakın ben size dönerim.
Selam, ben Onat. Şu metrodaki çocuk. Yarın bir düğün var ve senin de benimle düğüne gelmeni istiyorum. Manyak olduğumu düşünebilirsin ama ben bunun kader olduğuna inanıyorum. Lan Laz, kalk. Düğünü kurtaracağız.
Ya ne diyorsun? Kafan mı güzel ya? Görmüyor musun? Bacağıma sıktılar ya.
Ulan çıldırdın mı ya? Çıldırdım lan, çıldırdım. Şşş! Bana bak. Biz hep arka planda kaldık ama bu gece o gece değil. Bu gece bizim gecemiz. Var mısın?
Neden vurdun? Zaten tamam diyecektim.
Ne bileyim lan, gaza geldim işte. Hadi. Hadi.
Terliklerim nerede? Neymiş?
Ben bir şey görmedim. Bu düğüne hala davetli miyim?